yirmi yedi Temmuz'da Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak olan Bitcoin konferansına Donald Trump katılıyor. Şu anda başkan yardımcısı olan Kamala Harris'in de katılmayı düşündüğüne dair haberler var. Şu an itibariyle yirmi dört Temmuz'dayız. Saat on altı otuz. altı saat önce çıkan habere göre Kamala Harris'in Bitcoin konferansına katılacağı düşünülüyor. Şimdi bir geçmişe dönelim. <laughs> Retrospektif yapalım. Ne diyordu bazı, hakaret etmek istemiyorum ama kişiler, Bitcoin'i Amerika Birleşik Devletleri kökünü kazıyacak Bitcoin'in. İşte bütün devletler birleşecek, Bitcoin'i alt edecekler falan diyordu. Ne oldu? Alt etti mi? Birleşti mi bütün devletler? Yani bir şey bilip bilmeden böyle konuşarak çok büyük vebale giriyorlar insanlar. Ne yapmaya çalıştıklarını gerçekten <clears throat> anlamıyorum. Trollük yaparak herhalde hit almaya çalışıyorlar insanlar. Her neyse. Artık devletleri yönetenler ben daha Bitcoin'ciyim demeye başlayacaklar gibi duruyor. Yani ne diyecekler? Ey millet bana oy verin, ben daha Bitcoin'ciyim. Ona, ona kadar Bitcoin alacağım da diyorsa ben iki katını alacağım <laughs> diye böyle siyasiler birbiriyle artık e, propaganda yarışına girecekler diye tahmin ediyorum. İnşallah böyle bir döneme gireriz. Bakalım Kamala Harris de katılsın. Ee, ve desin ki ben Trump'tan daha Bitcoin'ciyim. Daha çok Bitcoin alacağım desin. O da hayır ben daha çok alacağım desin. Böyle güzel bir aralarında yarışma olsun. Ve diğer devletler de bunu izlesin. Bütün devletler varlıklarının bir kısmını Bitcoin'de altın tutar gibi tutsunlar. Çok da güzel olur. Ee, ama yani bu insanlara, Türk insanına gerçekten yazık. Ee, bu Batı haberlerini okuduğumuz zaman, anlayabildiğimiz zaman, yabancı dili öğrendiğiniz zaman iki şey oluyor. Ya insanları istismar edeceksiniz cahilliğini kullanıp veya insanlara acıyacaksın. Ben insanlara acıdığım için gerçekten e, çok kötü durumlara düştüm. Bunları ben söyledim. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Bitcoin'i kökünü kazımak gibi bir amacı hiçbir zaman olmadı ve olmayacak da. Zaten yani durdurulamayacak bir şeyi neden durdurmaya çalışsın Amerika? Bu neden kaynaklanıyor? Temel bir bakış açısından kaynaklanıyor. Karşısındakini kendin gibi düşünüyorsun. Lan ben olsam bunu yaparım diyorsun da <laughs> sen o değilsin. <laughs> O adam nasıl düşünüyor öyle düşünmen gerekiyor bir şeye karar verirken. Dolayısıyla da e, Amerika'nın Bitcoin tutması stratejik rezerv olarak gerçekten çok büyük bir haber. Ve diğer devletleri de bunu bekliyoruz. Yani varlık, Norveç Varlık Fonu'nu bekliyoruz. İşte Kuveyt'i bekliyoruz. Çok büyük parası olan devletleri bekliyoruz. Ee, onlar da girmeye başlarlarsa çok güzel bir dönem yaşayacağız üç dört sene. Ama sonrasında yani bu önümüzdeki iki seneden sonra eğer böyle bir şey olursa, devletler girerse E, ne yazık ki Bitcoin'de artık e, geleneksel oyuncuların domine ettiği, fiyatını belirlediği bir hale doğru evrilebilir. E, o zaman da kötü olur. iki üç sene sonrası için kötü olur. Yani iki üç sene içerisinde ne yaptık? Yaptık. Sonrasında artık Bitcoin'de e, diğer yatırım araçları gibi kumarhaneye dönmüş bir hale gelebilir. Şahsi görüşüm ve yirmi katları otuz katları bir daha görmeyebiliriz. Tabii onu umursamıyoruz şu anda. Biz sadece önümüze bakacağız. Önümüzdeki yıl sonuna kadar olan süreç önemli. E, bu süreçte katalizör etkisi yapacağını düşünüyorum ben bu işlerin. Zaten beklenen bir yükseliş var. Eğer Amerika Birleşik Devletleri stratejik rezerv yaparsa ve dünyadaki diğer siyasetçiler de derse ki biz de Bitcoin'ciyiz, bize de oy verin, biz de Bitcoin çocuğuyuz, işte ben daha Bitcoin'ciyim falan diye aralarında bir yarış başlarsa güzel bir bir, bir buçuk sene en azından yaşayacağız inşallah.